Değerli izleyenler, dün Haliliye ilçesinde meydana gelen bir olayda olay gerçekten yürekleri dağladı. Haliliye ilçesinde bulunan Sırrın sulama kanalına giren iki çocuğun cansız bedenine ulaşıldı.
Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Karşıyaka mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre öğlen saatlerinde devlet su işlerine ait sulama kanalına giren İbrahim B., Yusuf B. ve ismi öğrenilemeyen bir çocuk gözden kayboldu. Bir çocuk kendi imkanlarıyla kurtulurken İbrahim B. ile Yusuf B. ise suda kayboldu. Olayı gören çevredeki vatandaşlar olay yerine giderek durumu sağlık, itfaiye, emniyet ve AFAD ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen emniyet ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemi aldı. Sulama kanalına giren dalgıç polisler arama çalışmalarında kayıp İbrahim Bey ile Yusuf Bey'e ulaştı. 112 acil sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılan çocuklar tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Haberi duyan iki çocuğun yakınları olay yerinde sinir krizi geçirdi. Emniyet ekipleri yaşanacak olumsuzluklara karşı olay yerinde ve hastanede geniş güvenlik önlemi alırken olayla ilgili de inceleme başlattı.